Selamlar herkese, günaydın bir perşembe sabahından daha.
Evet, bir perşembe daha karşınızdayız.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Bomba, tombala bomba. <laughs> İtalyan kayakçı gibiyim. Evet. <laughs>
Evet. Neyle başlayalım? Bu hafta gerçi biraz dolu. Hem biz yokken geçen hafta sonu işte Jackson Hole vardı.
Evet.
Amerika'dan Conference Board geldi. JOLTS geldi.
Evet, biraz da salladı ortalığı aslında.
Evet. Bu hafta işte PCE'ler var. Şimdi haftalık işsizlik maaş başvuruları bugün gelecek.
Evet.
PCE'ler var.
Avrupa'dan gelecek veriler var. Çin bildiğimiz gibi yarı sallanıyor, yarı toparlama peşinde.
Aynen, oradan haberler var. İsterseniz Amerika ile başlayalım hocam.
Evet, yani aslında bu hafta başı şey başlamadı, parlak başlamadı ama Amerika'dan gelen verilerle birdenbire bir hava tekrar bir optimizme döndü.
Hı hı. Evet.
İlk gelen haberler çok da optimist olacak gibi değildi. Şeyi revize ettiler. İkinci çeyrek büyüme rakamını o 2.4'tü. Onu tekrar 2.1'e indirdiler. Son rakamdı bu ikinci çeyrek için. Yıllıklandırılmış çeyrekte. Bir de yıllık bazda baktığınızda hala büyüme 2.6'da ve büyük bir ihtimalle de iyileşecek o rakam. Yani herkes biliyorsun Atlanta Fed 5'leri falan konuşuyordu yıl bittiğinde. Göreceğiz orada. Onların tüketici güveni de biraz şey oldu, hafif bir azalma oldu ama öbür taraftan konut fiyatlarında hafif bir artış oldu. Bunlar piyasayı pek etkilemedi. Senin de söylediğin gibi asıl etkileyen JOLTS'tu.
Evet.
Yani yeni açılan işler, yeni işe almalar, işten atmalar veya işten çıkmalar rakamlarını açıklıyor. Orada bir düşüş oldu. Bu yeni açılan işler 9.6 milyondan 8.8'e düştü. Yeni işe almalarda 5,9 milyondan 5.8'e düşmüş. İşten çıkmalar 3.8'den 3.5'a düştü. Şimdi işten çıkmaları aslında şöyle yorumluyorlar. İşten çıkan insanlar genellikle ben hem maaşım artar hem de yeni bir iş bulurum diye daha optimist bir şekilde işten çıkıyorlar. Bunun azalması o iyimserliğin biraz azaldığını gösteriyor. Bir de işten atmalar da 1,5 milyondu geçen sefer. Yine hala 1,5 milyon kaldı. Bütün bu rakamlar şuna işaret etti. O Fed'in uzun zamandır hedeflediği sıkı istihdam piyasasında bir yavaş yavaş bir yumuşamanın, bir durulmanın, bir yavaşlamanın olduğunu gösteriyor.
Yumuşama. Hafta sonunda zaten onu söyledi. Yani biz bir süredir bakıyoruz ve
Evet. Biz halbuki 1,5 senedir söylüyoruz. <laughs>
<laughs> Biz bir süredir bakıyoruz ve
Evet.
ne denir? Sıkı istihdam piyasası biraz gevşiyor ama istediğimiz noktada değil, daha orada yapılacak işler var dedi.
Evet. Tabii.
Yani onun üstüne gelmesi de etkisini arttırıyor tabii yani.
Tabii. Arttırıyor. Bir de şey de çıktı. Dün de şey geldi. Özel sektörün şeyi de geldi. Yeni iş açılmalarını veriyordu. 177 bin çıktı. Yok, yeni iş değil. Yani normal işlerin sayısı, istihdam 177 bin kişi arttı. Fakat şeyler hala sıkı duruyor. Maaş artışları hala yüksek. Bir de arkasından şey bekleniyor biliyorsun bu hafta tarım dışı istihdam bekleniyor. O geçen sefer bir hayli bir düşüş yapmıştı 187 bine. Bu sefer daha da düşmesi bekleniyor. 150-170 arasında tahminler görüyorum. Yani ne oldu? Bu pazartesi kötü açılan piyasalardan sonra bu gelen istihdam piyasasındaki yumuşama haberleri birdenbire piyasaya, zaten bunu biz aşağı yukarı 3 haftadır konuşuyoruz. Kötü haber iyi haber oluyor. Yani ekonomik verilerin kötüleşmesi Fed'in agresifleşmesini önleyecek diye piyasalara ve riskli varlıklara iyi tesir ediyor.
Evet.
O tesirleri zaten de 4 tane varlık sınıfında pat diye gördük. Yani dolar gevşedi, altın yükseldi, tahvil fiyatları indi, hisseler birdenbire yukarı falan attı.
Aynen. Tahvilde gördük.
Evet, bir yumuşama var ama yine de ben izleyicilere şöyle bir uyarı yapmak isterim. Yani şimdi konuştuğumuz rakamlar yumuşadı diyoruz. Amerika'da yeni açılan işler 9,6 milyondan 8,8'e düşmüş. Şimdi Türkiye ile karşılaştırın. 8,8 milyon yeni iş açılmış. <laughs> Yani rakam az buz değil. Bir de tarihine baktım o rakamın. 2010'da bu 2 milyon falan olarak geliyordu. Ve böyle gıdım gıdım artarak pandemi öncesinde 8 milyona çıkıyor yeni iş açılımları. Pandemide neredeyse 4 milyona düşüyor. Ondan sonra da fırlıyor 12 milyonlara çıkıyor. Şimdi 12 milyondan 8'e düştü diye istihdam piyasası yumuşadı falan deniyor. Yani evet, bir mikro veri olarak piyasalara bir şey tesir yaptı. Bir iyimserlik getirdi Fed artırmayacak diye. Ama yine de izleyicilerin dikkatli olması lazım. Yani aslında çok da böyle ölmüş gebermiş bir durum yok. Bomba gibi Amerikan motoru dönmeye devam ediyor. Nitekim pazartesi piyasa kötü başladığında şeye bakıyordum, Fed Watch'a bakıyordum. Birdenbire ilk defa bir artırım beklenmeye başladı. Çoğunluk haline geldi. Şimdi o silindi. Yine eski şeye döndük. Fed burada tutacak faizleri Mayıs'a kadar da sanki bir şey yapmayacakmış gibi gözüküyor. Resim yine eski haline döndü ama Yani Fed hala şey değil. Ya merak etmeyin artık ben durdum demiyor. Zaten konuşmalarından da görüyoruz.
Bu arada şey var. Bunların bir bizim arkadaşların da hazinede takip ettiği bir likit endeksi var.
Hı hı.
Yani işte şeyin toplam balance sheet eksi işte treasury cash account eksi reverse repo, ters repo faaliyetleri falan.
Hı hı.
Orada toplamda 94 milyar dolara yakın artış var bu hafta sadece. Onun da bu hani riskli varlıklar tarafından pozitif ve metale recover'a.
Tabii her zaman likidite doğru şey yapacaktı.
Evet.
Doğru orantılı piyasalarla.
Hı.
Ama o çok şey bir rakam, volatil bir rakam.
Çok volatil aynen öyle.
Evet, evet.
Haftalık zaten takip etmek gerekiyor yani.
Evet, evet. Buradan Çin'e geleyim istiyorum. Biz geçen sefer çok derinlemesine ele aldık Çin'i. Çok öyle uzun uzun konuşmak istemiyorum. Ama bir takım gelişmeler var her iki taraftan da, hem olumlu hem olumsuz.
Evet.
Şeyleri açıkladılar. Sanayi şirketlerinin karları 7 aydır düşmeye devam ediyor. Son yine %6,7'lik bir kar düşüşü daha oldu sanayi şirketlerinde. Dün ya da bu sabah yine PMI'lar kötü geldi. İmalat PMI'yi. Pazartesi Evergrande tekrar işleme açıldı ve patır kütür 2,2 milyar dolarlık bir satış daha geldi.
İşleme açıldı. Sattılar.
%79 eridi değeri orada.
Evet.
Country Garden ben geçen hafta bekliyordum da bu haftaymış. Bilanço açıklandı. Bu senenin ilk yarısı 6 aylık bilançoda 6,7, yani yuvarlayayım 7 milyar dolar zararda. 1 milyarda geçen senenin ikinci yarısından var. Yani bir senelik zararı 8 milyar dolar ve ilk defa Country Garden yatırımcılarına şey uyarısı yaptı. Ya işler böyle kötü gitmeye devam ederse temerrüt durumu olabilir diye. Yani şirketin kendisi yazıyor bunu. Bu arada tabii hem Çin bankaları hem uluslararası büyük yatırım bankaları merkez hükümetin %5'lik büyüme hedefini tutturamayacağı görüşünde iyice artık fikir birliğine varmış durumdalar. Yuan da zaten 7.30'lar civarında hala zayıf seyrediyor. Bunlar kötü haberler. Bir de geçen hafta bir sürü kötü haber konuşmuştuk. İşte hem gölge bankacılık hem yerel hükümetler hem de inşaat piyasasında. Buna bir reaksiyon gösterdi hükümet. İlk önce bir hisse senedi piyasalarında şeyi düşürdü. Damga vergisini düşürdü. Arkasından borsalar margin gereksinimlerinde biraz yumuşamaya gittiler. Bir de yeni bir şey tanımını da bir revize ettiler. Konut alan tanımını da revize ettiler.
İşte tek evi olan veya mortgage'ını tamamen ödemiş insanlar birdenbire o konut alacak nüfusu arttırdığı için o bir faizlerin düşmesinden daha da iyi bir tesir yaptı. Burada gözüküyor ki merkezi hükümet işin aciliyetinin farkında. Biz geçen sefer durumu belki de olduğundan fazla karamsar verdik ama ben çok da daha iyimserleşmiş değilim. Bence bunlar hükümetin yaptığı şeyler henüz piyasanın beklediği kadar agresif teşvikler değil. Onu görüyorum orada. Onun haricinde
PBOCB bir fonlama vaadi daha veriyor özel sektöre bir taraftan da.
bence böyle gıdım gıdım gelecek bazı şeyler ama işte piyasa daha agresif bir şey bekliyor. Böyle bir şey yap diyor. Şeyde Amerikan Ticaret Bakanı da orada, Gina Lollobrigida değilmiş. Raimondo. 4 günlük biliyorsun ilişkiler facia durumda, ticaret ilişkileri. Onları biraz tamir etmek için orada ama pek de tamir edici sözler söylemedi. Son gittiğinde şeyine, meslektaşına direkt olarak şu kelimeyi etti. Yani orada okudum şeyi, metni. Ya dedi, Çin artık yatırım yapılamaz bir hale geldi. Çok riskli yabancılar için dedi. Bunun biz bir tesirini de Çin'in içinde de görüyoruz. Sadece yabancı yatırımcılar değil, birdenbire son 2 haftadır Çinli yatırımcılar daha çok içinde yabancı menkul kıymetler olan varlıklara gitmeye başladılar. Yani burada. Yani Çin'deki hassasiyet bence daha orada duruyor. Evet,
PMI'ler var.
PMI'lar kötü gelmeye devam ediyor. Yani hükümet evet yani teşvik vermeye devam edecektir ama biraz piyasayı doyurması lazımmış gibi geliyor. Bence biraz daha yeni teşvikler duymaya devam edecekmiş gibi geliyor Çin tarafında.
Bunu bir tık da pozitif yorumluyorlar hocam. Yani şeyin exposure'ın Çin üzerindeki international money'nin azalmasını exposure'ın da azalması olarak da bir taraftan hani
Evet. Evet. Tabii çok paralar kaybedildi orada.
pozitif yorumluyor.
Yani özellikle oraya yatırım yapan büyük şirketlerin acıları büyük.
Yani bakıyorum işte hem demir şeyi iron ore, yani demir cevheri, işte alüminyum %7, nikel %32, platinyum, paladyum tümünde şey var. Ne denir? Düşüş var. Bunun içerisinde hem kredi tarafındaki sıkılaşma global, artan faiz artı Chinese slowdown hepsi birleşik yani.
Tabii, tabii. Hı hı. Ya yavaşlayacakları kesin bir kere. Yani o %5'ler bana da biraz zormuş gibi geliyor o hedef. Yavaşlayan bir tek orası değil. Bizim için önemli en büyük ihracat pazarımız. Avrupa'da da bir gözle görülür bir yavaşlama var. Bugün Ağustos enflasyonu açıklanacak Avrupa'da. Onların biliyorsun Temmuz'da 5,5'tu, pardon Haziran'da 5,5'tu, Temmuz'da 5,3'tü. Bugün açıklanacak oran enflasyon konuşuyorum, tüketici enflasyonu 5,1 bekleniyor. Düşmeye devam ediyor.
Fakat ECB henüz renk vermiyor. Yani o büyük bir ihtimalle bir artırım daha yapacak. Çünkü faizi Avrupa Merkez Bankası'nın 3,5 hala. Yani şu anda biz 5.1 bekleniyor. Beklenildiği gibi gelse bile bir hayli bir fark var. Bir de ECB'nin hedeflerine baktım. Enflasyonu 2024 için 3, 2025'te ana hedefi olan 2'ye indirmeyi planlıyor. Eğer bu hedefe gidecekse bence en azından bir artırım daha yapacakmış gibi geliyor. Bu bizim için tabii iyi haber değil orada. Esas şey olan ana motor Almanya'nın çok zayıf gitmesi. Yani Almanya'da biliyorsun son 2 aydır eksi 0.2 geliyordu büyüme. Yeni şey açıklandı. Çeyreklik büyüme açıklandı. 0 geldi. Zaten son iki çeyrek eksi 2 idi. Yani Almanya düpedüz bir şeyde resesyonda şu anda. Bir resesyonda olmasına rağmen açıklanan enflasyon rakamı bu hafta 6.2'den 6.1'e düştü. 6 bekleniyordu. Beklenen bile hala çok <laughs> yüksek tabii. Onların perakende verileri ve şey verileri de gelecek. İşsizlik verileri de gelecek. Yani zannedersem ya bugün ya yarın. Yani orada işler pek iyi gitmiyor.
Bölge enflasyonunda da altının altını beklemiyorlar da 2025'e kadar yani.
Evet, ve onlar bir sürü böyle Bavyera Mavyera haberi açıklıyorlar.
Evet. Yani tüm AB bölgesi enflasyonunda altının altında bekleniyorlar.
Evet. Evet, evet, evet. Yok, yok. Yok.
Burada şeye bakıyorum. Bir tane daha arttırım var. Her ne kadar Lagarde çok renk vermese de şeyde daha hawkish duruyordu yani.
<laughs> Gözüküyor değil mi o? Yani ben kendi kafamdan attım, ben artırım bekliyorum diye.
Aha.
Demek ki piyasalarda öyle bekliyor.
Ha. Bir tık daha bekliyor. Yani hani bunu bekliyor diye yorumlamak lazım. İşte bir 14 Eylül'de var toplantı.
Öyle bir şey kalmamış.
26, aynen 26 Ekim'de var.
Evet.
Bir de 14 Aralık'ta var. 14 Aralık yani yıl sonuna doğru bir tane daha arttırım gelse şaşırmayacağız yani.
Evet. İngiltere var mı? O ben onlardan da bir tane daha bekliyorum.
Var hocam. Tabii elbette.
Hı hı.
İngiltere.
Onlar da tahmin ediyorum 5,5'a çıkartacaklar.
Hazreti Michael Bloomberg.
<laughs> Önünde saygıyla ceketimin önünü ilikleyip
<laughs> <laughs> Onlar da iki tane daha var yani.
iki tane daha var.
Evet, şu an yani implied rate işte 5.50, 5.40'larda falan trade ediyor.
Evet.
O 5.8'leri falan o işte 2.25 daha aslında girer buraya yani.
Evet.
Hani sıkıştırırsanız. <laughs>
Yani İngilizleri artık Avrupa'dan saymıyoruz ama yani bizim tabii önemli bir pazarımız. Aynı zamanda Avrupa'da öyle. Bunlar bizim için çok iyi haberler değil. Biraz şey kalacak, anemik kalacak gibi geliyor Avrupa'nın faaliyeti.
Bu arada bu Credit Suisse hikayesini konuşmuştuk sizinle.
Evet.
Bayağı da eğlenceli anlatmıştınız hocam burada.
Evet, evet.
Sonra UBS için de hani aldılar, kötü mü yaptılar, iyi mi yaptılar? Bir taraftan da şey yani Hali hazırda bir hüpletme var orada yani. Şimdi şeyler bilançolar açıklandı. 30.1 milyar dolar şey var. Kar açıklıyorlar ama 29 milyar doları Credit Suisse'in şerefiyesinden geliyor yani.
<laughs> Ama şimdi o tabii çok ballı bir anlaşmaydı.
Evet.
Yani zaten aşağı yukarı yanlış hatırlamıyorsam o kadar bir rakamı hükümet zaten garanti ediyordu sen zarar edersen diye.
Evet.
Yani ki zarar da yok yani ortalıkta.
Evet. Evet.
<laughs> Evet. Yine bir izleyicilere bir uyarı. Çünkü şimdi ben yabancı yatırım kurumlarından devamlı olarak buradaki yatırımcılarla konuştuklarında yavaş yavaş getiriler azaldığı için sağda solda buradaki yatırımcılara şey teklif ediyorlar. Yen teklif ediyorlar.
Hı hı.
Yenin biraz daha kuvvetleneceği öngörüsüyle. Orada biraz dikkatli olmak lazım. Çünkü biliyorsun 147 civarındayız dolara karşı ve 147-150 arası herkes bir şey bekliyor BOJ'dan. Yani bir kafalarına bir çakma beklediği için bir asabiyet belirdi orada. Fakat bu önerilere ben katılıyorum biraz. Şey kısmı yani bayağı zayıflamış olduğu için yen belki de bir yene doğru bir yatırım enteresan olabilir.
Bu arada bir negatif indikatör bizim Goldman.
<laughs> Evet.
<laughs>
Buna taparız biliyorsun.
90 <laughs> Haziran'daki 155 seviyesine gidecek demiş dolar yen için.
Gidebilir. Gidebilir. Tabii.
Daha önceki tahminler 135 falanmış yani.
Şeyi unutmayalım yalnız.
Evet.
Yani şimdi neden yen orada?
Evet.
2 yıllık spreadlere baktığımda Amerikan ve Japon tahvili 500 baz puan var.
Evet.
Yani böyle bir manzarada yani kolay kolay aman hemen yen 130'a dönecek demek çok zor bir şey yani.
Tabii tabii tabii. Tabii canım.
Evet.
Matematik bu zaten yani işte.
Evet.
Yani.
Enflasyonları da habire 3.3, 3.2 falan çıkıyor. Ueda hala diyor ki ya merak etmeyin düşecek, ben gevşek durmaya devam ediyorum diyor. Yani şu anda resme baktığınızda belli ki Ueda bu şeyinden dönmeyecek.
Evet.
Bir de şeyleri de yükseldi. 2.5'tan 2.7'ye çıktı işsizlik verileri.
Hı hı.
Yani bu resimde ben Ueda'nın çok çabuk bu ultra gevşek politikayı terk edeceğini düşünmüyorum. Bu durumda yene yaramayacaktır. O zaman da Goldman Sachs'a yaklaşıyoruz.
Evet.
Evet, yani şimdi yurt dışı aman sen yene dön falan diyor ama yani dikkatli olmak lazım orada.
Evet.
Amerika'dan başka bir de Hindistan motoru var.
Aha.
Onlar bu gece şeyi açıklayacaklar, büyümeyi.
Hı hı.
4,5'tu büyümeleri. Son çeyrek 6,1 gelmişti. 7,5 veya 7 bekleniyor büyüme rakamı Hindistan'da. Yani o bir dünyaya bir güzel bir resim olarak gelebilir. Avustralya'da da enfenlasyon gevşemeye devam ediyorlar. Onlar 2 aydır 4.1'de tutmuştu faizi. Bence artık artırmayacaklar gibi geliyor. Yani istedikleri yere yavaş yavaş geliyorlar burada.
Hı hı. Bizim tarafta hocam bir şey var. Şu Grayscale hikayesi var.
Bir gelmeden son bir beni güldüren bir hikaye var. Çok, çok çabuk.
<laughs> Tabii. Tabii.
Bu BRIC hikayesi.
Aha.
Bu dört ülke biliyorsun: Brezilya, Rusya, Hindistan ve Çin bir toplantı yaptılar geçen hafta ve sanki Avrupa Birliği'ymiş gibi böyle biz şeyi büyütelim, BRIC'i büyütelim ve bu doların saltanatına son verelim diye falan. Ve bir takım ne kadar muz cumhuriyeti varsa onları davet ettiler oraya. Etiyopya, kim vardı başka? Mısır, Arjantin, İran ve Suudi Arabistan davet ettiler. Yani sanki bir insanlarda birdenbire şey oldu. O BRIC büyüyor ve yeter artık bu dolar falan. Ya boş yere böyle bir şey beklemek. Ya böyle bir şey olmayacak. Yani zaten acayip dört üyeyle bile süper polarize vaziyetteler bunlar. Yani bir şey getirdiler böyle, tam birbirlerinin saçı başlı şey birbirlerine girecekler. Yani öyle düşünüyorum ben. Evet, Grayscale hoş bir haberdi.
Oradan bir karar çıkmaz gibi bizim altılı masanın kuru pasta toplantılarına <laughs> benzetiyorum ben.
Çıkmaz. Hiçbir şey olmaz. Tam bence. Tam. Tam aynısı.
Grayscale hikayesi bir heyecan yarattı hocam biraz.
Evet.
Ama orada %5 %6 gitti yani Bitcoin.
Evet. İlk bir %7 çıktı bana geri döndü.
Aynen. Aha.
Aha.
Orada sağlam bir haber hala şey ne denir? Yani oyun değiştirici bir haber. Spot ETF haberinin gelmesi. Tabii bunlar şimdi hep SEC'nin elini zayıflatan şeyler yani. Çünkü
Yani bu SEC'de de yani şimdi bakın, pardon lafını kestim ama şimdi SEC dediğim bir tane bir makine değil.
yo yo estağfurullah birlikteyiz tamam.
İçinde insanlar var. Belli ki o insanların bir kısmı acayip bir agresif bir anti kripto bir şeyleri var orada.
Hı hı.
Neden böyle diyorum? Çünkü hayatımda ilk defa böyle bir comment okudum. Ben direkt olarak kelimeleri söyleyeyim. Mahkeme dedi ya SEC'ye, yani sen doğru yapmadın onları durdurmakla. İçindeki kelimelendirme, iki tane kelime var orada. Senin şahane iki kelime. Keyifli ve kaprisli kararın diyor. Evet. Arbitrary and capricious. Yazmış bunu mahkeme <laughs> kararına. Yani çünkü SEC'nin neydi argümanı? Ben yatırımcıların şeyi için, iyiliği için bunu yapıyorum.
Evet.
Kontrol edemeyeceğim. Peki o zaman future'ına niye izin verdin?
Evet.
Mahkeme de aynı bunu diyor. Yani şeye diyor ki, CME'ye diyor ki ya biliyor sen CME olarak eğer şeysen Endişeleniyorsan yatırımcıların emniyeti için future'la bunun arasında ne fark var diyor. Tabii şimdi sırada BlackRock bekliyor. Neydi o bir büyük şeyler?
Çok var. 21 Shares var, VanEck var, çok var hocam.
Tabii.
16 tane hocam, 16 tane pending şey var şu an.
Wisdom Tree var, Fidelity var. Evet.
Ethereum ve Bitcoin Ethereum karışık yani.
Evet.
Bekleyen şey var. Ne o?
Bu arada bir şey öğrendim ben.
Başvuru var.
SEC ona bir müracaat yapıldığında cevap verme mühleti 240 günmüş.
Öyle mi?
Evet.
Normalde o her ETF'in şeyi var işte, başvurduktan sonra bir deadline ve o deadline'ların da bir takvim, bir schedule'ı vardı bizim çocukların takip ettiği. İşte Ağustos'un sonunda biz belki 4 yayın önce falan konuştuk üstüne. Ağustos sonunda yavaş yavaş pat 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 onlar geliyor. Bir şey söylemek durumunda artık.
Evet.
SEC diyorduk.
Bence bir köşeye sıkıştırıldı.
Günü bilmiyordum ama 240 gün olduğunu.
Yani. Ben de yeni öğrendim. Doğruysa eğer.
Dolayısıyla orada işte yine <laughs> geçen haftaki gibi upside riskin <laughs> daha fazla masada olduğunu düşünüyoruz.
<laughs> Evet.
Orada alın satın demiyoruz.
Evet, evet.
İşte selective. Hani nasıl istiyorsanız o şekilde trade edebilirsiniz yani. Ama benim kişisel beklentim de o. Yani bu iş daha fazla şeye doğru kayacak. Yani buradan bugünden işte 6 ay, işte 9 ay sonrasına baktığımda bayağı pozitif görüyorum ben kriptoyu yani.
Siz ETF yapabilecek misiniz işlemi?
Hocam çok güzel sorular soruyorsunuz. Bunu şimdi bu yayında söylemeyeyim.
Evet, yani ben birdenbire merak ettim.
Ama şöyle, bizim şu an iCrypex olarak ve benim bireysel olarak yani başka shareholder'larla benzer girişimlerimiz var. Hatta regülatörün birinden onay aldık ve yani
Yani bunu planlamadım bu soruyu. Şimdi aklıma geldi. Tam da zamanıymış yani.
yani şöyle bir ülkeyi söylemeyeyim. Bir ülkede registration'ımız bitti. Yani şeyden, ilgili otoriteden approval aldık. Aynı ülkenin borsasında listelenmek üzere şu an çalışıyoruz.
Şahane haber.
Evet, bu ama şöyle bir kabaca yani her şey olduktan sonra dahi bunu yine sound etmeyeceğiz. Çünkü bir 3-6 ay bir track record. Önce bir kendi etrafımızdaki arkadaşlar, Friends and Family bir fonu bir büyütmek var aklımızda. Ondan sonrasında artık açacağız.
Çok iyi. Ben dahil miyim o kategoriye?
Elbette <laughs> siz ben neysem olsunuz yani.
<laughs> Vallahi sağ ol.
<laughs> Birlikteyiz, evet. Var.
Çok vallahi hoşuma gitti. İyi ki sormuşum böyle bir soruyu.
Evet. Aynen. Var mı eklemek istediğiniz şey hocam?
Yok vallahi friend and family işte. <laughs>
<laughs> Haftaya görüşmek üzere. İyi tatiller herkese.
Görüşmek üzere.